Ve sırada muhteşem tasarımlara imza atan Zeliha Gür'le gerçekleştirdiğimiz röportaj var.
Zeliha Hanım, sohbetimize başlamadan önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Zeliha Gür. Kütahyalıyım aslında. Çok uzun süre Bursa'da yaşadım. Tekstil sektöründe çalışıyordum. Daha sonra evlenip İstanbul'a yerleştim. Çok kısa bir süre ama 2 sene kadar falan. Sonra çok yapamadık orada. Urla tarafına geldik. Geldikten sonra da seramikle ilgilenmeye başladım. Yani çocuklukta da ilgileniyordum da sonra tekrar başladım diyelim.
Şu an aslında halamın yeğeniyim diyebilirim <laughs> burada otururken. Kütahyalıyım ben de. Yani hep bu işin içindeydik aslında hepimiz. Sonra işte üniversitede iletişim okudum ama daha sonra belli <laughs> aksaklıklar yüzünden bu sektöre evrildim. Halama yardım etmeyle başladı. Şu an yavaş yavaş beraber çalışma kıvamına geliyor galiba.
Seramiğin en renkli halini bizlerle buluşturduğunuz markanızın kuruluş sürecini dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Ya aslında böyle bir marka olsun diye hiçbir şeye başlamamıştım. Bahsettiğim gibi İstanbul'dan Urla'ya geldiğimizde böyle bir sağlık problemi yaşamıştım ben. Onu atlatabilmek için böyle bir şeylerle uğraşayım, ilgileneyim. Yani yapacak hiçbir şey yoktu bir taraftan da. Böyle düşünmemek için bir şey yaparsınız ya, öyle bir şeyle başladı. Sürekli böyle işte tabak, çanak bir şeyler yapıp duruyordum ben. Yeğenim, İrem'in abisi bana dedi ki hala bunları yapıyorsun da yap yap nereye kadar yapacaksın? Her yerde varlar, sana bir sayfa mı açsak falan yapmıştı böyle. Bir gece otururken hadi oturalım, açalım, koyalım. Öyle başladı.
İrem Hanım, sizlerden de hangi tasarımları yaptığınızı dinleyebilir miyiz?
Yani aslında yeni yeni böyle birkaç tasarım ben kendim bazımda yapmaya başladım ama daha öncesinde halam tabii ki senenin belli günlerinde, özel günlerde, belli konseptlerde tasarımlar yapıyordu. Yani halamın tasarımlarını zaten çok beğeniyorum ama bu işin içine girince yeni bir şeyler oluşturmak çok keyifli hale geldi benim için. Yeni tabii ki bir şeyler var. Neler <laughs> var mesela?
Yılbaşında sonra Sevgililer Günü var.
Yılbaşı için, evet. Sevgililer Günü için.
Sonrasında Anneler Günü geliyor. Ardından yaz konseptine geçiyoruz. Sonra dönüyoruz oradan sonbaharda işte bal kabakları, sincaplar bilmem ne, tekrar yılbaşı diye gidiyor. Ama arada daha böyle geometrik şeyler yaptığımız oluyor bizim. Her mesela işte Sevgililer Günü konsepti hazırlıyorsak kendi kafamızda onun içine böyle bir iki tane de ekoseli bir şey ya da ne bileyim çizgili bir şey, düz bir şey böyle atıyoruz aralarına.
Peki hangi ürünleri tasarlıyorsunuz?
Kupadan tutun Saksıya kadar, kaseye, tabak.
Saksıya kadar. <laughs> Yani. Bir de şey gibi sanki daha çok işte belli dönemlerde belli şeyler trend oluyor ya. Mesela işte çiçek bakımı trend olduğunda bu sefer saksılara evriliyor gibi.
Evet, evet, evet.
O yüzden ona göre de şekilleniyor.
Mesela şimdi noodle kasesi tasarlıyor İrem. Böyle durduk yere hiç yapmamıştım ben. Yani onların içinde neler kullanıyoruz desenleri derseniz mesela aslında çok onun da ucu bucağı yok ya. İnsanların isteklerine göre de şekilleniyor ki ben orada çok fazla aslında mutlu oldum ve oluyorum hala daha. Yani çok istiyorum devam edebileyim. Şey geliyor mesela siz bana diyorsunuz ki ya ben işte atıyorum sevgilime, arkadaşıma, birilerine işte kupa almak istiyorum. O da attım şimdi örümcek adamı seviyor. Bana öyle bir şey yapar mısınız dediğinde ona uygun böyle bir şeyler yapmaya çalıştığınızda başka şeyler geliyor insanın aklına. O şekilde çalışmayı aslında seviyorum ama o kadar vakit kalmadı ki şu an İrem inşallah alacak o yükü. <laughs>
Kırılgan ürünlerin tasarımını gerçekleştiriyorsunuz. Zorluklar yaşıyor musunuz peki?
Aslında yani isim verebiliyor muyuz bilmiyorum ama benim şu ana kadar memnuniyetle çalıştığım bir kargo şirketi var. Onun dışında diğerleriyle çok böyle olamadı yani o. Ben hatırlıyorum böyle bir hafta 13 tane böyle bir gün içerisinde çıkan bir paket vardı. Bir tane sağlam gitmedi içinden. Ki hani bir pakette 3-4 bazen 5 tane ürün var. Ama bu konuda bilmiyorum vermeli miyim isim <laughs> diye arkaya bakıyorsam bir kargo firmasından gayet memnunum. İyi taşıyorlar. Tabii ki arada çıkıyor ama o da kabullenilebilir bir şey. Tekrar yapıp bir daha gönderiyorum.
Çok güzel. Herhangi bir sorun olduğunda geri dönüş sağlıyorsunuz o halde.
Ya zaten eğer birisi dönmemişse bir müşteri, ben aldım işte şurası şöyle oldu, beğendim beğenmedim neyse işte dönmemişse acaba bir şey mi oldu, ulaşmadım abi, böyle bir panikleyip ve ürününüzü almış mıydınız siz falan diye aradığım falan oluyor benim.
Bunun yanı sıra sevimli dostlarımızı da unutmadınız. Onlar için de Patililer adında bir koleksiyon oluşturdunuz. Neler yer alıyor bu koleksiyonda?
Yani onların bizim kadar çok ihtiyaçları olmadığı için sadece mama ve su kabı var. Bizim artık çeşit çeşit saksılarımız, fincanlarımız var ama onlar için sadece mama ve su kabı var.
Pek çok konsept oluşturuyorsunuz, farklı dünyalar meydana getiriyorsunuz. Bu konseptleri neye göre oluşturuyorsunuz peki?
Yani aslında sezonlara göre değişiyor. İşte yılda birkaç tane sezon var az önce bahsettiğimiz ama bunun dışında bir konsept belirlerken ben trendleri takip etmeye çalışıyorum. Bu da benim daha önceki yaptığım işten kalan bir şeydi aslında. İşte nereleri takip etmem gerektiğini 3 aşağı 5 yukarı biliyorum. İşte WGSN'dir, odur budur gibi. Hani hangi renkler geliyor, hangi desenler geliyor. Bir yandan da tabii Avrupa'daki müşteriler bunu daha bize göre daha hızlı takip ettikleri için bana gelen talepleri de gerçekten çok yardımcı oluyor. Demek ki diyorum şu geliyormuş, hemen ondan yapalım falan gibi. İşte onun içine kendim böyle çok baskın renkleri ben aslında sevmiyorum. Onları böyle kırmaya çalışarak başka bir renk eklediğim anda Böyle şey gibi ya o. Bir yerden başladığınız zaman o da bu da o da bu da gibi böyle bir ekleye ekleye gidiyorsunuz aslında.
Ürün yelpazenize eklemeyi düşündüğünüz başka ürünler de bulunuyor mu?
Yani o biraz da aslında kendime baktığımda neyi severim, neyi isterimi düşünerek, yani halamın aslında başlama süreci gibi başladı bende de. Ben ne isterim? İşte ne bileyim noodle kasesi isterim, işte ya da şöyle formda bir saksı isterim gibi devam ediyor. Bir de sanırım o şöyle şekilleniyor. İnsanların ben şöyle bir şey istiyorum, siz bunu yapmışsınız ama bunun burası daha farklı olsun. İşte kulbu yuvarlak ama ben daha farklı istiyorum gibi düşünceleriyle şekilleniyor.
Evet, evet.
Öyle diyebilirim.
Sohbetimizi yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Son olarak meslekte olanlara ve olmak isteyenlere neler önerirsiniz, neler tavsiye edersiniz?
Bir kere hani bana kesinlikle uzman ya da ne bileyim hani bu sektörde <laughs> yön veren bir insan gibi düşünmeyelim. Biz işte sektöre yön veren bir masa değil, biz oturup çay <laughs> içiyoruz aslında. Gün apar topar böyle başlayan bir şey. Sonra bir anda bir büyümeye başladı kendi çapında. Ben buraya geleceğini hiç düşünmemiştim. İlk başladığımda çatıdaydı. Yani böyle çatı katıydı evde. Daha sonra onu aşağı kış bahçesine aldık. Orada devam ettik. Şimdi de işte daha dışarıda bir atölyeye geçiyoruz ve bütün bunlar 3 sene içerisinde oldu. Şu an bu atölye 14 metrekare ve biz geçen gün hesapladık. 14 ülkeye ihracat yapmışız mesela İrem'le birlikte. Şey geliyor bana, 14 metrekareden 14 ülkeye ben yapabiliyorsam bunu herkes yapabilir. Tamam, hani belki birazcık daha önceki yaptığım iş yüzünden yabancı bir ülkeye ihracat yapmak konusunda ben hiç tereddüt yaşamadım. Hiç korkmadım. Çünkü ne yapacağımı biliyordum. Bir sorun çıktığında nasıl müdahale edeceğimi biliyordum falan gibi. Ama onlar da yapabilirler. Çünkü bu işi yapan gümrükçüler falan <laughs> var. Onlar da yapabilirler. Bence korkmasınlar. Bir yandan da insan bence aklından geçen her şeyi denerse illaki bulabilir. Bana mesela en çok gelen sorulardan biri de işte biz nasıl başlayabiliriz, ne yapabiliriz falan gibi şeyler. İçinizden geliyorsa bence her şeyi yapabilirsiniz. Keçe ise keçe, seramikse seramik. Yeter ki ben derim ki korkmayın, gözünüz korkmasın. Devam edin, yürüyün gidin, o bir yerden gelir ya.
Süpersiniz. 14 metrekareden 14 ülkeye olan bir yolculuktan bahsediyoruz. İlerleyen zamanlarda neleri hedefliyorsunuz İrem Hanım?
İlerleyen zamanlarda yani bu işe sonradan dahil olmuş biri olarak ben çok çok güzel yerlerde görüyorum bu işi. Yani çünkü gerçekten dediği gibi 14 metrekarede daha önce çatı katında başladı. Şu an bu konumda olması beni inanılmaz şaşırtıyor. <laughs> Yani böyle mesajlara yetişemiyoruz. İşte habire birileri arıyor, kargoya gidip geliyoruz falan. Nasıl yani diye kalıyorum. Ve hani sabahlara kadar çalışıp sabah tekrar kalkıp çalıştığımız bir süreç bu.
Bence çok iyi yerlere gelecek. Yani çünkü gerçekten halamın emek verdiği çok ortada.
Ben daha iyi noktalara geleceğinize İrem Hanım'ın da inandığı gibi inanıyorum. Bu güzel sohbetimiz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz ve yine bekliyoruz yine atölyemize.
İnşallah diyorum. Günün her saatinde severek kullanabileceğimiz, evinizin hangi köşesinde olursa olsun karşılaşmaktan keyif alacağınız tasarımlarıyla Zeliha Hanım ve İrem Hanım renk kattı programımıza. Şimdi ise sıradaki konuğumuz geliyor ekranlarınıza.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.